Süper.
Kendi imkanlarımızla şu anda hayvanlarımızın 160'ın üzerinde, 180'in üzerinde.
Şurada bir kademe var. Ağır burada
Bunlar da 6 aylık, 10 aylık. Aksaray Gülağaç ilçesinde işletme sahibiyim. 13 yıl yurt dışında kaldım. Fransa'da kaldıktan sonra ülkeme dönüş yaptım. Tarım Müdürümüz ve İl Tarım Müdürümüzün teşvikleriyle bir tesis kurdum. İlk başlarda 9 tane ineğim vardı. Şu anda Allah'a şükür bir 180 üzerinde bir sayımız oldu. Günlük bir tonun üzerinde süt verimi elde ediyoruz. İşletmemiz ari işletme olarak tescillendi. Hastalıklardan ari, et, süt üretimi yapıyoruz burada.
Bugün Gülağaç ilçemizdeyiz. Gülağaç ilçemizde Recep Avan'a ait olan Ari işletmedeyiz. Bu işletmemizi bugün ziyarete geldik. Hem ziyaret hem de denetim kapsamında. İşletmemiz yeni arilik statüsü aldı. Tabii ari işletme ne demek? Ari işletme tüberküloz ve brusella hastalığından ari olan, negatif olan, aynı zamanda bakanlığımızın programı çerçevesindeki bütün programlı aşıları yaptıran, kaliteli et ve süt üreten hastalıktan ari işletme olarak geçmekte. Bu işletmemiz de bunlardan bir tanesi. İnşallah bu sayılarını arttıracağız. 2022'yi de TÜRKVET verilerine göre 124 tane ayrı işletmeyle bitirdik. 2021 yılında 4. sıradaydık. 2022 yılında 124 işletmeyle 3. sıraya yükseldik. Ve bizim bir hedefimiz var. Hem bakanlığımızın hem valiliğimizin talimatları doğrultusunda çiftçilerimizi doğduğu yerde doyurmak istiyoruz. Bütün projelerimizi, desteklerimizi bu çerçevede yapıyoruz. Çiftçilerimizin ürettiği ürünlere değer katmak amacıyla bakanlığımızın, valiliğimizin talimatlarıyla projelerimizi, desteklerimizi arttırarak devam ettiriyoruz. Ben üreticimize çok teşekkür ediyorum. Ürettiği için canı gönülden. İnşallah ari işletme sayısını daha da arttırarak Türkiye'de birinci olmak istiyoruz.